Ki yap bence Erdem, biraz edit konusunda alıştırma ve de beni kendinle yarıştırma. Lombak dergimi söyleyecek kadar ispiyoncusun. Bak oğlum, beni konuşturma. Yoksa seni ifşa ederim ve de editleri yaptığına pişman ederim. Şu anda seni kafiyeleri şişman ederim. Yani bunlarla tok ederim. Şu anda ben herkesten beterim. Yani hepinizi de yeterim. Yani dinlersin pop ve de senin dediğin punk, yani punk zaten sadece müzik ve burada dedim ki düz düzlük bir yol var yani şu anda Erdem'le düz düze. Oğlum, internetten artistlik yapıyorsun. Yiyorsa kapışalım yüz yüze. Ama oradan kaçarsın. Alayınızda korkaksınız. Yani bak burada boktansınız. Yani kusura bakmayın, söyleyeceğim bunları. İçimi de dökeceğim ve Erdem seni mezara da gömeceğim. Yani kim kim mezara gömecek göreceğiz. Yani icraata gelince zaten bir şey değilsin. Bu Erdem de resmen önümde eğilsin. Dedim ki Erdem önümde eğilsin ve de artık Erdem benimsin, gel buraya. Ve de artık seni dövdüm, ağzın burnun yerde şu anda ve bitmez artık bu kavga. Yani hiçbir şey yapmayacağım, yapamayacağını biliyorum zaten. Ba- yılan oluyorsun bazen ve bazen sürünüyorsun ve de burada kuduruyorsun. Yani ne benim gerçek tarafımı sen bilmiyorsun. Açtım gerçek tarafımı ve de elimde yok. Ka alıyorum kağıdımı ve de elimde kağıt yok doğru ve de var burada Noyan senin gözlerini oydu ve de bir yere koydu. Yani burada duygu. Yani et istersen beni dava. Yani bilmiyorum senin be- benim rapim benim rapim burada tank olur, seninki ise ise mukavva. Yani YouTube'un bu kadar kötü olacağını beklemiyordum. Yani zaten otuz dokuz abonesin, yedisi bot ve birisini satın almışsın. Yani burada gerçek mi almışsın? Ya.
Yani burada ben çalışıyorum şu anda. Yani neyse, buna da bok gibi diyeceksin zaten ve de, de üstüne çarpı koymuşsun. O sadece kağıtta ve de var burada seni döveceğim bayıpta. Ve de bitmez bu insanların soyu. E, Senin senden takipçim daha az olabilir ama takipçilerim daha koyu. Yani evet, sesimi de değiştirdim ve de sana bu kelimeleri yetiş.